Merhaba arkadaşlar. Ata Yayınları Ben Korkmam 5. Sınıf Soru Bankası ile beraberiz. Bugünkü dersimizde yeni bir bölüme geçiyoruz. Yazım kuralları bölümünden kısaltmaların ve sayıların yazımı konusunu işleyeceğiz. Kısaltmaların yazımı. Kısaltma bir kelime, terim veya özel adın içerdiği harflerden biri veya birkaçı ile daha kısa olarak ifade edilmesi ve simgeleştirilmesidir. Kuruluş, ülke, kitap, dergi ve yön adlarının kısaltmaları her kelimenin ilk harfinin büyük olarak yazılmasıyla yapılır. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kısaltması TBMM şeklinde yapılır. TDED Türk Dili ve Edebiyatı dergisinin kısaltmasıdır. Aradaki V ile gibi sözcükler küçük harfle yazılır ve kısaltmaya alınmaz arkadaşlar. Kuzeybatı yön adının kısaltması KB şeklinde yapılır. Amerika Birleşik Devletleri'nin kısaltması ABD şeklindedir. Bazen kelimelerin özellikle son kelimenin birkaç harfinin kısaltmaya alındığı görülür. Bazen de aradaki kelimelerden hiç harf alınmadığı olur. Örneğin BOTAŞ sözcüğünde boru kelimesinin bo'su alınmış ilk hecesi. Hatları ile petrol, bu kelimeler alınmamış. Taşımanın T'si alınmış. Anonim şirketi AŞ. Yani arada bazı kelimeler kısaltmaya alınmamış. TÖMER'de ise Türkçe Öğretim Merkezi Ö alınmış. Son kelimenin bir hecesi tamamen alınmış arkadaşlar. Ölçü birimlerinin uluslararası kısaltmaları kullanılır. Metre M şeklinde, kilogram kg, santimetre kare cm kare şeklinde kısaltılır. Bazı kelimelerin kısaltmasında kelimeyi oluşturan temel harfler dikkate alınır. Mahalle sözcüğünde mah ilk hece, doktor dr şeklinde, İngilizce sözcüğü ise ing şeklinde kısaltılır. Büyük harflerle yapıldığı halde bir kelime gibi okunan kısaltmalara getirilen eklerde kısaltmanın okunuşu esas alınır. NATO, dan, TÜBİTAK, ın. Küçük harflerle yapılan kısaltmalara getirilen eklerde kelimenin okunuşu esas alınır. Santimetreyi, CM'yi demiyoruz arkadaşlar. Santimetreyi, santimetre diye okunuyor ve sonundaki ek de ona, o okunuşa uygun olarak getiriliyor. KG'den demiyoruz. Ne diyoruz? Kilogram diye okuyoruz bunu okurken. KG diye okumadığımız için den şeklinde gelmiyor ek. Kilogram şeklinde açılımını okuduğumuz için ek de açılımına yani okunuşuna uygun olarak geliyor.
Büyük harflerle yapılan kısaltmalara getirilen eklerde kısaltmanın son harfinin okunuşu esas alınır. TRT'den, bakın T'den, TDK'den. Arkadaşlar bu çoğu zaman TDK diye okunuyor ve ek de dan diye geliyor. Bu bir yanlışlıktır. Türkçe'de K diye bir harf yoktur. K'dir bu, incedir, K'dir. Ek de ona uygun olarak den şeklinde gelir. Sayıların yazımı. Sayılar metnin içinde rakamla ya da yazıyla yazılabilir. 2 hafta sonra 3. sınıfa geçeceğim cümlesinde 3. yazıyla yazılmış. Rakamla da yazılabilir arkadaşlar. Birden fazla kelimeden oluşan sayılar ayrı yazılır. Bir yıl 365 günden oluşur derken 3 ayrı, 100 ayrı, 60 ayrı, 5 ayrı. Sayının, rakamın her kelimesi ayrı ayrı yazılır. 4 veya daha çok basamaklı sayılar sondan ayrılmak üzere üçlü gruplara ayrılarak yazılır ve aralarına nokta konur. 82 milyon 3882 derken sondan üçerli üçerli ayırarak gelinir. Bu şekilde yazılır arkadaşlar. 4 veya daha çok basamaklı sayıların kolay okunabilmesi amacıyla içinde geçen bin, milyon, milyar ve trilyon sözleri harfle yazılabilir. İlimizin nüfusu 1 milyon 250 bine yükseldi. Sayılarda kesirler virgülle ayrılır. Dün 4,5 büyüklüğünde bir deprem yaşandı. Buna örnektir. Üleştirme sayıları rakamla değil, yazıyla belirtilir arkadaşlar. Kişi başı 50'şer lira harçlık aldık şeklinde yazılır. Bu şekilde yazılmaz. Sıra sayıları yazıyla ve rakamla gösterilebilir. Rakamla gösterilmesi durumunda ya rakamdan sonra bir nokta konur ya da rakamdan sonra kesme işareti konularak derece gösteren ek yazılır. Ancak sıra sayıları ekle gösterildiklerinde rakamdan sonra sadece kesme işareti ve ek yazılır. Ayrıca nokta konmaz arkadaşlar. Şurada şu şekilde olması yanlıştır. Bakın sınavda ikinci oldum yazılabilir. Böyle söylenebilir. Bu doğrudur. Sınavda ikinci oldum rakamla sonuna nokta konarak yazılabilir. Bu da doğrudur. Sınavda ikinci oldum bu şekilde de yazılabilir. Bakın önce rakam, sonra kesme işareti, sonra da ek. Fakat hem nokta, hem kesme işareti, hem ek kullanılmaz. Bu yanlıştır. Çözümlü sorumuzu inceleyelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı vardır? Bu sene 57 kiloya düştüm. Burada doğru yazılmış arkadaşlar. Bakın her kelimesi ayrı yazılmış rakamın. Yapılan sınava 100 binden fazla genç katıldı derken şu 100'ün ayrı binin ayrı yazılması gerekir arkadaşlar. Ne demiştik? Birden çok basamaklı Rakamlar sayı ile yazılırken her basamağı ayrı yazılır. Yani her kelimesi ayrı yazılır. Burada bitişik yazılmış. Polis Teşkilatı'nın 172. yılını kutluyoruz. Doğru yazılmış. Güvenlik için 56 kişilik bir ekip kuruldu. Bu da doğru yazılmış. Rakamla da yazılabilir. Kelimelerle de yazılabilir arkadaşlar sayılar. Cevap B seçeneğidir. Kısaltmaların ve sayıların yazımı konusunu burada bitirdik. Sizler de konuyla ilgili etkinlikleri yapıp testleri çözerek öğrendiklerinizi pekiştirebilirsiniz. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.